Merhaba. Herkese merhaba, günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Güzel bir akşam olsun. Selamün aleyküm, aleyküm selam. Hakuna Matata, namaste. İyi akşamlar dilerim. Çok hızlıca toparlanabilirsek eğer birkaç kodlama çalışması yapmak istiyorum. Hızlıcana yapıp hızlıcana da sırlayacağım. Arkadaşlar bu akşam saat 10'da Zoom toplantısı yapacağım. Ücretsiz Zoom toplantısı yapacağım. Instagram'daki sorun yüzünden dünkü videom gözükmüyor. Hatta son 4 günlük video çalışmalarım gözükmüyormuş galiba. Bu videoyu da kayıt ederseniz bol yorum hemencecik yazarsanız ben kayıt ettikten sonra videoyu garantiye almış oluruz. Yani bütün hayrına olsun her şey diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Evet. Hızlıca bir toparlanabilirsek eğer. 1 Kasım 2022 8 Kasım'da ay tutulması olacak. Bu ay tutulmasında evinizin köşelerine bir parça tuz, bir parça su küçük kaplara koyarak köşelere koyabilirsiniz. O küçük kapları siz ayarlayın. Ben şimdi nereden bulursun, neyi kullanırsın onu anlatamayacağım. Tamam mı? Heh. Sirkeli su içebilirsiniz. Hakiki elma sirkesi. Bir su bardağı suya bir çay kaşığı da olsa bir tatlı kaşığı da olsa karıştırıp içebilirsiniz. Eğer midenizde herhangi bir sıkıntınız yoksa. Tamam mı? Bir ay boyunca için hem bağırsaklarınız da temizlenmiş olur. Hakiki neydi? Bal varsa ondan da birazcık koyup karıştırıp içebilirsiniz. Ama aç karnına içmenizde fayda var. 24 saat sizi korur. Sirke içilen vücutta ve de yıkandığınız vücuda negatif hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. 8 Kasım'da ameliyat olacaksın. Vallahi Saracığım, Sare dur bakayım. Sen bana yaz. Bir şey yaz bana, tamam mı? DM'den hemen yaz bana. Selam. Sare. Gül Güner. Tamam mı? Yaz, unutma.
Yani ay, İnşallah iyi geçer Sarı. Evet. Şimdi 8 Kasım'a kadar ve Mars Retrosu'ndayız. Bu Mars Retrosu'nun etkileri, sert açıları 15 Ocak'a kadar etki edecek arkadaşlar. O yüzden 15 Ocak'a kadar halim selim kalmak gerekiyor. Tamam mı? Merhaba. Sen niye? Sen de mi ameliyat olacaksın? Ayda Sevim. Ne ameliyat olacaksınız ya? Başka gün bulamadınız. Bugünleri mi seçtiniz? Gerçi size söylemiyorlar da. Öyle olduğu zaman ertelenme şeyi olabilir. Belki doktor ameliyata giremez. Bilemeyiz ki yani. Bir şey olur ve olmayabilirsiniz belki. Sen de yaz bana. Tamam mı? Geçmiş olsun. Yok artık. Şaka mısınız siz? Ameliyat olacak kişiler bugün burada mılar? Ameliyat olacak olanlar DM'den mutlaka yazsınlar bana. Ayşe. Ay ay. Hava soğuk. Evet, gündüz yaz gibi. Akşam da serin. Evet. Geldiniz mi bakalım, burada mısınız? Şimdi ne dedim? Tekrar toparlıyorum. Canlı yayına katılmak isteyenler, daha önce katılmamış takipçi olup yayına katılmak isteyenler, şurada video kısmı var ya, o video kısmından yollayın. Çünkü Instagram'ın güncellemesinde ne oldu bilmiyorum. Mesela ortaya yazın ben davet edeyim dediğim halde iyi, Allah şifa versin. Ameliyat olacak herkese, doğum yapacak herkese, herkese Allah şifa versin. Heh. Şu video kısmına yollarsınız, tamam mı? Şimdi yorum yapmayı sırlıyorum. Heh, sırlamışım. Okey. Aziz Allah ezanın şifası hem Türkiye'yi hem de tüm dünyayı etkilesin inşallah. Şimdi 8 Kasım'da, bugün 1 Kasım. 8 Kasım'da ay tutulması var. Duygusal, manevi arınmalar olabilir. Bu duygusal manevi arınmalarda sakinliğimizi korumamız gerekiyor. Ay neydi? Kadın enerjisi demek, tamam mı? En çok sanıyorum ki kadınları etkileyecek. Astrolog değilim. Söylüyorum zaten. Bir sürü hani takip ediyorum, şey yapıyorum. Başta Can ay doğmuş olmak üzere Can yazıyor.
Ondan sonra korunmak için ne diyorum? Bir, Bakara suresini mutlaka açın dinleyin. Bakara. Duydun mu? Yazıyor musun? Not alıyor musun? Heh. Bu videoyu izledikten sonra hemen kayıt edin de engelli olmasın. Neden dolayı engelli bilmiyorum işte. Engelli, tamam mı? Ondan sonra Bakara suresi. Sonra oruç, namaz, ibadet. Ondan sonra sadaka. Ben de yarın gidip kan veriyorum. Kan tahlili yaptıracağım. Gidin kan tahlili yaptırın. Çünkü kaza vesaire falan olma olasılığı yüksek. O yüzden gidin hayrınıza, kendi hayrınıza. Gidin sağlık ocağında kan tahlilinizi yaptırın. En azından tahlil sonuçlarınızı öğrenmiş olursunuz. Hani bir sürü kilo kan çıkacağına, değil mi? Yani ufak bir şey alıyorlar bizden ya. Tamam mı? Siz de yaptırın kan tahlilinizi. İyi olur. Bir sadaka da çıkarın. Başımın gözümün sadakası diye vermeyin sakın. Öyle niyetle şey yapmayın. Benim adıma kendi adınıza da bağış yapın. Sadaka çıkartın. Çünkü bu sayfadan bu kadar faydalanıyorsunuz. Alma verme enerjisi olsun. Arkadaşlarınızı etiketleyin. Nasıl yorum yazılacağını artık öğrendik diye düşünüyorum. Yorum yazın. Nasıl faydalanıyorsunuz vesaire falan. Tamam mı? Heh. Ondan sonra şimdi ışık bu taraftan geliyor. Şimdi Osman diyordur. Osman Mustafa. Yine Fatma abla ışığı şeyden alıyorsun. Bu taraftan alıyorsun diyecek bana. Ne yapayım yani? Evde ne yapayım yani? Tripod kullanmayı da beceremiyorum yani. Herkes de değil yani. Nedir o? Radyo, televizyon ya da dijital uzmanı değil. Ben değilim yani. İşte olduğu kadarıyla siz beni artık biliyorsunuz. Değil mi? Heh. Ondan sonra şimdi hani kesin izliyordur beni diye düşünüyorum. Işıktan dolayı o sinyali aldım diye düşünüyorum. O yüzden cevap veriyorum. Osman'cığım izliyorsundur mutlaka. Başka? Sirkeli su, sirkeli bağlı su dedim. İçebiliriz dedim. Ondan sonra sirke ve tuzu ve suyu ayrı ayrı kapları koyarak evinizin ortasına da koyabilirsiniz. O koca bir şişeyi açıp turşuluk malzeme gibi ortaya koymayın yani az miktarda koyun. Sadece 8 Kasım için mi diye değil. Şunu bir 21 gün yapın arkadaşlar. 21 gün, tamam mı? Duydun mu? Hı. Banyo yaptın. Güzelce yıkandın. Yıkandıktan sonra bir kovaya su koy. Son durulanma suyun olsun. Dökünerek kimse yıkanmıyor da bunun için de dökünmek gerekiyor. Duşun oradan şeyi tutamayacağımıza göre, şişeyi tutamayacağımıza göre. Bir miktar elma sirkesi koyup karıştırıp tepeden aşağı dökünün. Tamam mı? Heh. 21 gün yapın şunu. En az 21 gün yapın. Faydasını göreceksiniz. Mucizeler şunlar diye bana yazarsınız diye düşünüyorum mutlaka. Tamam mı? Şimdi şu ezanımızı bir dinleyelim.
Şimdi içsel huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Ondan sonra ikili ilişkilerde zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Sabit fikirli yaklaşımlar olabilir. Ya kardeşiniz çemkirir, ya arkadaşınız, ya kocanız, ya çocuğunuz ya da çocuğunuzun öğretmeni. Tamam mı? Çemkirmeyelim, bağırmayalım birbirimize. Halk dilinde çemkirmek deniyor ya. İsyankar olunabiliyor. Bu isyankarlık nedir? Sen bana ne gibi ablalık yaptın ki? Sen nasıl bir annelik yaptın ki? Sen nasıl bir kocasın ki? Sen nasıl bir ablasın ki? Sen nasıl bir ebeveynsin ki diye böyle şeyler vardır yani, böyle tırlatmış olanlar. Bir de her şeyi gökyüzüne bağlamamak gerekiyor. Kişi kendisine zamanda yatırım yapıyorsa, tamam mı? İbadetlerini adam gibi yapıyorsa, zamanında fitre zekatını veriyorsa, samimi dualarında bulunuyorsa, bütün hayrına dua ediyorsa, sokak hayvanlarına ve ihtiyacı olan insanlara destek veriyorsa, tamam mı? Bu dönemde de mesela güneş tutulmasında hayvanlar çok etkilendi, çocuklar çok etkilendi. Ondan sonra hastanede teşhisi konulamayan bir sürü yetişkin ve çocuk hastalar var. Ağır hastalar var. Yani bunlar ne? Şey yapıyor işte. Temizlenme arınmalarını yapamayanların düştüğü durumlar diyeyim. Yani herkes bu konulara vakıf mı? Değil. Olmak zorunda mı? Hayır. Ama ne diyorum işte? Şurası bak, buradaki et parçası değil. Anladın mı? Organik olarak et parçası. Ama et parçasından öteye çıkması gerekiyor. Yürek olmalı, gönül olmalı, yürek, kalp olmalı. Yani bu gerçekten temiz olmalı bu. Ki o zaman iyi olsun her şey. Ezan tamam. Allah şifası, Allah'ın affı afiyeti, şifası hepimizin üzerine olsun. Evet, şimdi içsel huzursuzlukla ilgili bir kodlama yapacağım. Bir kişi canlı yayını alacağım. Tekrarlıyorum, bu videoyu izledikten sonra herkes kayıt etsin, yorum yazsın. Kayıt ederse o zaman herhalde bloke olmaz diye düşünüyorum. Tamam mı? Benim sayfamda dünkü video duruyor ama siz göremiyorsunuz. Sadece 41 kişi bir yorum yazabilmiş. O kadar yani. Şimdi bu kadar kişi katılıp da hemen yazmazsanız bu video da gidecek yani. Anlatabildim miyim? Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Kim katılmış? Durmuş. Durmuş, bu sefer katılabiliyorsun galiba.
Durmuş. Evet, bağlantı kurulamıyor mu? Bakayım.
Durmuş. Biraz daha çalışman gerekiyor. Ne uzun? E uzun. Ebru uzun mu? Gönderebildim miyim acaba daveti? Gönderdim. Merhaba.
Merhaba.
Ebru uzun mu?
Esengül Uzun.
Ha, Esengül.
Evet.
Hı. Nasılsın, iyi misin? Hızlıca konuya gireyim.
Evet. Evet.
Ne kadar zamandır takip ediyorsun Esengül?
Bayağıdır hocam. Hatta Zoom'da bir toplantı yapmıştınız da.
Hı.
Orada da konuşmuştuk Can Bey sayesinde.
Hı. Ha, iyi güzel. Benim Zoom toplantıma mı katıldın?
Evet, evet.
Ha, güzel. Nasıl, beğendin mi Zoom toplantısını?
Güzeldi ama işte hocam yani ekonomik şartları biliyorsunuz. Eğitiminizi almayı çok istiyorum ama işte İnşallah bugün nasip olur.
Nasip, nasip. İnşallah, inşallah. Öyle uçuk kaçık fiyatlar yok zaten. O sizin şeyinizle alakalı.
Yok zaten ama hani hepimizin şartları maalesef günümüzde.
Hı hı. Evet,
O yüzden
evet, evet. Hazır olanlar mevcut imkanlarını kullanırlar. İçsel huzursuzluk yaşıyorsan eğer içsel huzuru kodlamak istiyorum. İster misin?
isterim.
Okey, gözlerimizi kapatalım. Esengül'le birlikte herkes gözlerini kapatsın, dilini damağına değdirsin. Hemen başlıyorum. Evet, dizlerde bir serinlik var. Evet, sırtta bir ağrı var. Kürek kemiklerinin olduğu yerde.
Evet.
Evet. 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından içsel sükunetin tanımını anlıyorum. Bilgisinin, hissini ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz?
Evet.
Evet. Hazır olduğunuzu gözlerinizi açabilirsiniz. Kolay ağlayamıyor musunuz bilmiyorum ama sanki gözyaşını içine akıtanlardansın diye gördüm.
Aynen.
Evet.
Doğru.
Duygularını göstermek sağlıklı bir şeydir. Duyguları gizlemek iyi bir şey değildir yani. Hani böyle çok öfkelendiğin zaman kapı pencere indir, ondan sonra patavatsız bir şekilde birilerinin kalbini kır anlamında söylemiyorum ama duygularını göstermende fayda var sağlıklı bir şekilde. Teşekkür ederim canım katıldığın için. Öpüyorum seni.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Senden de kızım. Sağ ol. Evet. Şimdi bakayım. Sevim Barut.
Sevim Barut.
Merhaba. Gel tatlım. Gel beraber. Biz iki arkadaşız, sizi takip ediyoruz.
Merhaba. Hmm.
Hı hı.
Hanginizsiniz Sevim?
Ben Sevim ama ben sizi geçen seneden beri takip ediyorum. Tabii Can Ay doğmuştan itibaren.
Arkadaşın ismini?
Funda.
Funda.
Funda. Memnun oldum. Ne kadar zamandır takip ediyorsun? Sen baştan beri ediyorsun. Funda ne kadar zamandır takip ediyor?
Ben ilk defa denk geldim bugün. Şu an.
Hı.
Arkadaşım, komşum yanıma geldi. Açtık hemen sizi görüntü canlı yayını.
He, anladım. Peki. Dişi enerjisi kodlaması ister misin Sevimciğim?
Tabii biz bütün kodlar <laughs> ne varsa onu istiyoruz. <laughs> Huzur istiyoruz.
Evet.
İki çocuğumuz var bizim şimdi. Çocuklarımız da aynı yaşta. Bunaldık biraz. Bir de yazılı haftası imdat diyoruz.
Hmm. O zaman sakinlik mi?
Ne var başka? <laughs> Huzur, sakinlik.
Bu zaten hepsini alıyorsunuz zaten. Bu size özel değil yani. Size yapıyorum, görün diye, hissedin diye herkese oluyor yani.
Evet, evet. Herkes.
Önce hangisini istiyorsun onu söyle. Diğerini de bir başkasına yaparım dişi enerjisini.
Enerji mi alalım?
Dişil enerji.
Evet, dişli enerji alalım.
İyi tamam. Hadi kapatalım gözlerimizi. Hatunlara sesleniyorum. Dişi enerjisi. Hadi bakalım. Gözler kapalı. Dilimiz damağımızda. Başladım. Sevim, dizlerde enerji blokajı hissediyorum. Bir de sağ kürek kemiğinde var. Bir de şu an yoğun enerji alıyorsun.
Evet.
Cinsel çakra kısmının göbek deliğinin altı. Orası cinsel çakra, orası yoğun çalışıyor şu an.
Hı hı.
Evet, bayağı bir heyecan var. Evet. 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından dişi enerjimi kullanmanın tanımını anlıyorum. 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından dişi enerji tanımını anlıyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz?
Evet.
Evet, hazır olduğumuzu gözlerimizi açalım. Sevim, 3 yaşında ya da 5 yaşında seni kim korkuttu? Geliyor mu aklına?
Aa, bilmem.
Aklına gelince yazarsın. 3 ya da 5 yaşında bir şeyden çok korkutulmuşsun sen. Bir korku var senin üzerinde. Tamam.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Alsın. Evet. Teşekkürler. Görüşürüz. Çok sevgiler. Bunda selamlar. Görüşürüz. Çok sevgiler.
Böyle mi yapıyoruz?
Evet, bunu söyledikten sonra da uyluklardan, dizlerden aşağıya doğru serin bir enerji geldi. Çocukları korkutmayın arkadaşlar. Korkutmayın. Bunu doğru düzgün anlatabilirsiniz. Korkutmayın. İleride bilmediğimiz korkulara sebebiyet veriyor. Tamam mı? Evet, dişi enerji yaptık. İçsel huzur. Not alayım şunu. Dişi enerji. Denge ve sağlık. Dengeyi yapayım şimdi. Fatma Gürbüz diyor. Bakayım. Merhaba. Fatma Gürbüz Hanım.
Ay canım benim. Kedim geldi o arada da.
Heh, merhaba. Heh.
Merhabalar hocam. Kedim dışarıdaydı.
Nasılsınız?
Sağ olun, hamdolsun. İyi diyelim, iyilik olsun.
Amin. Hep birlikte olsun inşallah. Denge mi, sağlık mı kodlaması istersin? Ne istersin?
Sizin içinizden ne geçiyorsa hepsine ihtiyacımız var.
Zaten herkes oluyor da hani hissedin.
Evet,
Hadi denge yapayım sana.
evet, evet.
Hadi gözleri kapalı. Dilimiz damağımızda başladım. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından dengenin tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman dengede olunacağını biliyorum. Dengede olarak yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının. Koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz?
Evet hocam.
Evet. Sizin de sağ kürek kemiğinin orada bir ağrı var.
Evet, şu anda
Yoğun bir sırt ağrısı da oluyor. Şu an ciğerlerim acıyor diyeyim.
evet,
Annenle bu ara limoni mi aranız?
evet. Nasıl?
Annenle aran limoni mi?
Annemi yeni kaybettim hocam.
Bir ciğer acısı çünkü de Allah rahmet eylesin.
4-5 ay oldu.
Baya bir şey.
Şimdi
Allah rahmet eylesin. Nasıl hissettin mi enerji?
Evet hocam, ben Covid geçiriyorum. Sırtım çok ağrıyor.
Geçmiş.
Fibromiyaljiim de depreşti. 20-25 gün oldu. Yani gidiyor gibi oluyor, geri geliyor. Gidiyor gibi oluyor, geri geliyor.
Fibromiyalji ile ilgili şifa çalışmam var. Ellerinizi böyle koyarak çalışıyorsunuz. YouTube'da yazıyor fibromiyalji, çene kemikleri falan diye.
İnşallah.
Onları yap. O zaman iyileşmeyi görürsün inşallah, tamam mı?
İnşallah. Bugün zaten başka bir hocamızın çalışması var fibromiyalji ile ilgili canlı yayında 11'de. Ona da katılacağım inşallah.
Hı. İyi, tamam. Oldu. Hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sevgiler. Bay bay. Şimdi arkadaşlar jinekoloğunuz 3 kişi midir, 5 kişi midir, 1 kişi midir? Tamam mı? Şimdi fibromiyalji için benim şifa çalışmam var dedim. O da dedi ki Fatma kardeş, dedi ki birinin daha var. Böyle enerjileri karıştırmayın. Sizin kiminle çalışma yapıyorsanız o çalışmayı öyle şey yapın. Farklı enerjileri bir araya getirmeyin. Anlatabiliyor muyum? Heh. O böyle şey ücretsiz çalışmalardan onu da gideyim, bunu da gideyim, bunu da gideyim. İçinden birisi tutar diye şey yapmayın. Anladınız mı? Bu şifa çalışmaları küçük demo çalışmada olsa çok etkilidir. Ve diğer kişi için bir şey söylemiyorum. Ya birinden ya birinden olun. Herkesten bir şey almayın. Anlatabildim mi? Enerji karışıklığı yapıyorsunuz. Evet, sakinlik için bir kişi daha alıyorum. Hadi Nalan olsun bu sefer de. Nalan Hanım.
Merhaba hocam.
Ha, merhaba, daha önce katılmış mıydınız?
Yok, ilk defa katılıyorum.
Heh, güzel. Sakinlik kodlaması yapacağım. Uygun mudur?
Olur.
Tamam. Gözlerimizi kapatalım. Evet, Nalan Hanım'la birlikte yapıyoruz. Hadi bakalım. Yedinci gözlerdeki her şeyin yaratıcısından sakinliğin tanımını anlıyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz?
Evet.
Evet. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Sizin de sağ omuz tarafında bir ağrınız var. Enerji blokesi.
Kolumda var hocam birkaç günden beri.
Ben sağ diye algıladım. Şöyle şu tarafın arkası.
Sağ olun. Evet.
Evet, geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Vücut ters bağlantı olduğu için ben sağ hissederim, sol olur yani. O da öyledir. Yani vücut ters bağlantılıdır. Evet.
Yok sağ ol, sağ ol, doğru hocam.
Hı, oldu.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun sizden de.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Sevgiler. Sağ olun. Evet. Herkese teşekkür ederim. Bugün de bu kadar diyelim. Dualarınızı beklerim. Bana, anneme, babama, aileme. Dualarınıza talibiz. Yani sağlıklı olayım. Ben de size hizmeti getirebileyim evlerinize. Değil mi? Takip ederseniz faydalanırsınız. Etmezseniz faydalanamazsınız. Ama bazı uyanık arkadaşlar var. İşine gelen şey için takipçi oluyor, çalışmaya alıyor, çıkıyor. Böyle enerji çalışır mı arkadaşlar? Çalışmaz. Yani yapmayın. Yani dürüst olalım. Tamam mı? Kendimize dürüst olmadığımız sürece, birilerini kandırdığımızı düşündüğümüz sürece, iyi karma yapmadığımız sürece siz de öyle dolap beygirinde dönen ne gibi olursunuz? Düşünün artık. Doğru mu? Heh. Hepinizi öpüyorum yüreğinizden. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu hızlıcana izleyin. Hemencecik yorum yazın. Kayıt edin. Bol yorum yazın. Ona göre de davetiye göndereceğim. Zoom toplantısı için, tamam mı? Saat 10'da. Görüşmek üzere. Çok sevgiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.